Geçen gün yine Marmaray'a bindim. Çok kalabalık. Kapının orada duruyorum. Kapı kapandı. Ben de dışarı bakıyorum camdan. Bir dilenci ailesi var. 12-13 yaşlarında bir kız, dilenci kız, yanında annesi, karşısında bebek arabasında bebek var. Dikkatimi şu çekti. Bunlar yürüyen merdivenlerin başında oturuyorlar. O 12 yaşındaki kız bir tomar para çıkarmış. Para sayıyor. Size banknotları söylüyorum. 100, 200, 200, 200, 100, 200, 200, 200, 200. Ben de buna bakarken gayri ihtiyari ağzım açık kalmış kızı izliyorum böyle. Sonra bir şey fark ettim. Annesi de bana bakıyor. Annesiyle göz göze geldik. Utandım an ayıp oldu diye bir sempatiklik yapayım dedim. Şöyle yaptım. Annesi güldü. Sonra dirseğiyle kızını dürttü. Bak abi ne yapıyor gibilerinden beni gösterdi. Kız da bana baktı. Kıza da aynı şey yaptım. Şöyle yaptım. Kız bana şöyle yaptı. Yeni nesil bomba gibi geliyor yani.